Herkese selamlar. Geçen haftaki videomuzda sakız kabaklarında meyve seyreltme ve budama hakkında bilgi vermiştim. Yorumlar kısmına bal kabaklarında veya diğer kabaklarda nasıl işlem yapacağımızı sormuşlardı. Yaklaşık iki hafta önce seranın kıyısına bir tane kabak çıktı böyle. Ben onu kopartmadım. Şu an üç metre boya ulaştı. Bu gördüğünüz bal kabağı. Bayağı gelişmiş bir durumda. Saksılarımızın yanında devasa oldu. Bizim saksılarımız beş litrelik. Yaklaşık şuradaki hacmi yirmi litre. Sadece bir yaprağının. Kabak sıcak havayı ve suyu seven bir bitki. Şu an seramızdan da üstten sulama olduğu için yaprakları da nemli. Bu yüzden biraz da fazla büyüdü. Yani çok iyi gelişti. Ben bunda meyve budamasını göstereyim. Çok sorular gelmişti. Bitkimiz bu. Ana dalımız şöyle geliyor. Gördüğünüz gibi şuradaki ana dalımız şöyle gelmiş. Kabakta da şöyle bir durum var. Onu da göstereyim. Ana dalından şöyle kökler çıkartır. Şunlar bir köktür. Şurada var. Bu köklerle toprağa saplandığı için topraktan besin alır. Şurada ilk meyvemiz mevcut. Gördüğünüz gibi yuvarlak. Şuradaki tüylerin de havadaki nemi tuttuğu için kabak bu yüzden kendi suyunu karşılar. Hatta hiç sulamadan bile meyve al- almak mümkün. Kabak bitkisi ne kadar az sulanırsa o kadar tatlı oluyor. Şuradaki meyveyi gördüğümüz an yaklaşık olarak yirmi santimden, yani bir karıştan şu filizini kopartıyoruz. Şöyle koparttık. Şu an elimizde bitkinin filizi mevcut. Daha yanından da bir filiz çıkmış. Onu da kopartalım. Şu an gördüğünüz gibi uç kısmı körledik. Yani bitki ileri gidemeyecek. Şu an buradaki meyveyi besleyecek. Bitki çok kuvvetli olduğu için ayrıca şöyle yanlardan dal çıkartır. Buradaki dalda da ilk meyve gördüğümüz an, yani şuralardan meyve çıkartacak. Tekrardan aynı işlemi bunun ucuna da uyguluyoruz. Şurada bir tane daha dal var. Şu yan dallardan hep şurada mesela tekrardan bir yan dalımız çıkacak. Şuradan da çıkacak. Her çıkışta aynı işlemi yapıyoruz. Bir yan dalımız burada var demiştik. Şöyle bakalım meyvesi varsa. Şurada bir tane meyvesi var. Gördüğünüz gibi. Meyve gördüğümüz an buradaki ana dalı körlüyoruz. Bu sayede bitki ileri gitmektense şu meyveyi beslemeye yöneliyor. Yaklaşık olarak bir kabak bitkisinden de üç dört meyve elde etmek mümkün.
Bitki tamamen koyu yeşil. Bu şekilde olması çok iyi. Dediğim gibi ana dalı budadık. Buradan bu meyveyi beslemesini sağladık. Şuradaki daldaki meyveyi de budadık. O da oradaki meyveyi besliyor. Şuradan mesela bir tane daha dal çıkmış. Burada meyveyi görürsek ondan da budama işlemi yapacağız. Şu an gözükmüyor. Meyve gördüğümüz an tekrardan buradaki ana filizi yoluyoruz. Kabaktaki budama işlemi bu şekilde. Diğer tüm kabaklarda da bu şekilde yaparsanız verim ve kalite çok iyi olur. Hem bitkiniz fazla yayılmaz. Yayılmadığı için de fazla yer kaplamaz. Bitki sadece oradaki meyveler çalıştığı için verim ve kalite de yüksek oluyor. Bal kabaklarına budama bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.